Saat 07.22 günlerden Perşembe. Kampımın 29. günündeyim. Yeni evimde ilk sabahım. Değişik bir his. Alışmışım diğer çadıra, bu biraz değişik geldi bana. Diğer çadırım flash black'ti. O yüzden karanlık da bu tamamıyla aydınlık olduğu için farklı geldi bana şimdi. Muğla Yuvarlakçay'ın etrafında bir bölgedeyim. Güzel bir gece geçirdim. Sakin. Şimdi Dalaman'a doğru ilerleyeceğim. Orada bir arkadaşıma uğrayacağım. Bugün herhalde günümü orada geçiririm. Oradan sonra da bakacağız. Muhtemelen Kelebekler Vadisi ve yürüyüş parkuru olan Likya yolunun oralarda bir yerde buluşuruz tekrar. Çadırın dışarıdan görüntüsü şöyle. İçten de böyle. Şurada bir ayrıntı var. Şunu kapatıyorsunuz. Fermuarı çektiniz. Burada da 3 tane fermuar var. Şöyle. Bir de şurada. Bu fermuarları çekiyorsunuz böyle. İçeriye sinek falan girmiyor. Buradaki ayrıntı şu. Benim Fresh Black'te şöyleydi. Tek fermuardı bu böyle. Açtığın zaman komple içerisine sinek girebiliyordu. Bunda böyle bir ayrıntı var. Mesela sinek girmesini istemiyorsan şu küçük bölümden içine bir şeyler atabilirsin. En azından sineğin girmesini de engellemiş olursun. Böyle güzel oluyor yani. Ya da ne bileyim biraz daha hava almasını istiyorsan içerisini şöyle açarsın. Sinekten etkilenmeyeceksin. Böyle daha çok havanın girmesini sağlayabilirsin. Bunda bir aparatı var. Üstüne örtüyorsun.
Yağmur geçirmemesi için. Bunun beğenmediğim bir tarafı şöyle. Aslında hem eksi hem artı. Yanlarında havalandırması falan yok. Diğerinde çift tenteydi. Açıyordun, alt kısımdan hava alıyordu. Fresh Black kullananlar bilir. Bunda yok. Yani sevdiğim bir özellik ne? Yani tek parça. Çift tenteyle falan uğraşmıyorsun. Böyle işte yani çadırım. Yağmur testi de yapacağım ben buna. Bakayım yağmurdan ne kadar etkileniyor. En azından bu sezonu çıkarsın bakarız. Kamp yaptığım bölgede böyle bir yer. Ben toparlanayım. En iyisi kahvaltımı da yapar, ondan sonra devam ederim yoluma. Öyle. Muğla Dalaman'dayım. Arkadaşıma uğradım. Kendisini ziyarete geldim buraya. Buradan da yola devam edeceğim Fethiye'ye doğru. 2 gündür aksilikler benim peşimi bırakmıyor. Dün çadırımı kaybettim. Bugünse telefonum düştü, camı kırıldı birkaç yerinden. Şimdi ekran değiştirmeye kalksam 500 liradan aşağı değil. Dün bir de MP3'üm bozuldu benim. MP3'te de bir sorun var. Kendi kendine kapanıyor. Bugün söktüm baktım da bataryasında bir problem var. Yeni batarya bulamazsam bir tane de MP3 alacağım. Biraz da zor bulurum. Yapacak bir şey yok. Can sağlığı olsun. Artık ufak tefek aksilikler olacak. Birazdan yola çıkarım. Ben burada en azından dedim durmuşken şarjlarımı fullleyeyim. Ondan sonra yoluma devam edeyim. Bir de hava çok sıcak olduğu için yolda yapmak istemiyorum. Öyle yani, bakalım. Buradan da Fethiye'ye doğru devam ediyorum işte. Dalaman'dan çıktım yola. Fethiye'ye geldim şimdi. Normalde Kelebekler Vadisi'ne gidecektim de çok kalabalık. Yani bu şartlarda değer mi değmez mi bilmiyorum. Herhalde gitmeyeceğim gibi gözüküyor. Yani nereye baksanız tıklım tıklım bayram olduğu için. Herkes tatilde. Aşırı bir kalabalık. Zaten normalde kalabalık oluyor. Bir de bunun üstüne bayram izni eklenince de tabii ki daha kalabalık oldu.
Burada karavanlar var ama çadır bir tane gördüm. Şuraya bir yere kurmayı düşünüyorum ben çadırı. Belki başka yerde de şansımı denerim. Bilmiyorum. Buradan Fethiye Ölüdeniz 20 kilometre gösteriyor, daha var. Belki daha azdır, bilmiyorum. Oraya kadar gitmeyeceğim. Buralarda bir yerde kamp yaparım bu gece artık. Gürültü patırtı olsa da artık idare edeceğim. Yarın da belki Fethiye'ye geçerim. Belki de hiç geçmeden transit giderim yani. Zor. Şu an aşırı derecede moralim bozuk. Şu ana kadar hiç böyle bu kadar moralim bozulmamıştı. İnanılmaz bir şey ya. Motosikletimin her yerine karınca sardı. Sabahtan beri temizlemeye çalışıyorum. Her tarafı karınca. Resmen istila etmişler. Motorumu şöyle bir baktım. İçi dışı resmen karıncadan geçilmiyor. Ne kadar malzeme varsa hepsini çıkardım, temizlemeye çalışıyorum. Yani temizleyemiyorum da. Sabahtan beri canım sıkıldı. Uğraşıyorum uğraşıyorum, çıkmıyor da. Aşırı derecede moralim bozuldu yani. Bir de üstüne çadırın poli kırıldı. Bir yanda onunla uğraşıyorum, bir yandan bununla uğraşıyorum. Yemin ediyorum var ya, kafayı yemek üzereyim şu anda. Saat oldu 12.30 1'e geliyor. Uykusuzum bir yandan, bununla uğraşıyorum bir yandan. Çadır şurada. Sersefil bir haldeyim şu anda yani. Ne yapacağımı bilemiyorum. Şu karıncalardan kurtulmam lazım önce. Moralim sıfır oldu. 2 saattir motosikletimi saran karıncalardan kurtulmak için çaba verdim. Ne kadar eşyam varsa hepsini indirdim, temizledim. Hala daha vardır sağında solunda karıncalar muhakkak. Motorumun her tarafını istila etti. O kadar kötü bir durumdaydı ki. Ben gözlerime inanamadım. Yani bu kadar karınca nasıl toplandınız, nasıl sardınız motorun her tarafına. İnanılmaz derecede karınca vardı. Ne kadar eşya varsa boşalttım. Temizledim. Onca uğraştım. Onlarla uğraştım, bitirdim. Şimdi de çadırsız kaldım. Çadırımın poli kırılmış. Bismillah da açar açmaz pol gitti, kırıldı.
Maalesef çadırsız kaldım. Çadırı da şuraya çöpün yanına bıraktım öyle.
Dün gece bu çadırı kurmaya çok uğraştım. Poli aslında kırık değil de bağlantı yerini ben kaybetmişim. Açarken bir tanesi çıktı yerinden, bir türlü takamadım. Bantladım olmadı, cırtladım olmadı, ne yaptıysam olmadı. En sonunda kaldırdım, sinirlendim, topladım, çöpe attım. Ondan sonra geri döndüm bir daha. Ulan dedim bir daha deneyeceğim. Çok zor bir şekilde bu çadır kazıklarıyla beraber bir turnike yaptım, bağladım. Ondan sonra nihayetinde oldu yani. Yoksa çadırım olmayacaktı. Böyle bir şekilde toparladım. Yattım kalktım. En azından biraz da olsa uykumu aldım yani.
Saat 10.34, günlerden cuma. Kampımın 30. günündeyim. Kahvaltı için yumurta haşlıyorum burada. Çayımı da demledim. Şimdi böyle bir parkta Fethiye'de kahvaltı yapacağım. Dün biliyorsunuz bayağı bir sıkıntılıydım. Her şey üst üste geldi. Bugün bu çadır vardı ya, elimdeki başıma bela olan çadır. Onu ben bir şekilde kurup kullanmıştım sabaha kadar. Bugün de bir şekilde onu toparlamayı başardım. Bir karavan sahibi abi vardı. Yanımdan geçerken öyle bir sohbet ettik. Dedim abi başıma bela oldu. Ben bunu toparlayamadım. Bunun polinde de dedim sorun var. Ben bunu toparlarsam dedim geri vereceğim. Ondan sonra beraber uğraştık, onu yaptık. Toparlamayı başardık onun sayesinde. Ben tek başıma gerçekten onu yapabileceğime inanmıyordum. Herhalde yine çöpe bırakırdım. Bana sağ olsun yardımcı oldu. O çadırı topladık ve onu teslim ettim ben. İade ettim. Ondan sonra onun yerine oraya bırakmış olduğum çadırı geri aldım.
Üstüne paramı da geri aldım. Fazladan verdiğim ekstradan onu da geri aldım. 120 lira. Valla biraz daha kafam rahat etti. Yani o çadırı 270 lira para vermiştim. O 270 liram çöpe gittiydi. Neyse ki Allah'tan toparladım, geri verdim. Saklıkent Kanyon'a geldim. Yol üstü diye uğradım sadece. Ve gördüğünüz gibi iğne atsan yere düşmüyor. Çok kalabalık. Bir de park ücreti koymuşlar. Motosiklet 7 TL. Daha önceki geldiğimde ücretsizdi. Şimdi ücret alıyorlar, park ücreti de. Park ücreti ayrı, kanyon ücreti ayrı. Bu nedir ya? Ne kadar eşyam varsa dağıttım. Hepsini çıkardım. Tekrardan düzenliyorum. Şunlar var ya şunlar. Zaten çantalar ağır olduğu için şunlar çok fazla sağlam değil. O yüzden bazı eşyalarımı atmak zorunda kalıyorum. Şuraya zaten yığdım. Böyle ıvır zıvırı kaldırıp atıyorum. Paletlerim falan vardı. Deniz paletim. Onların da ufak bir kesik vardı bir yerinde. Şimdi tamirle falan uğraşmayacağım. Kaldırıp atacağım. Onları kaldırdım attım. MP3'üm vardı. Testere vardı. Yani lazım olmuyor ki zaten doğru düzgün ateş yakmıyorum. Ne var ne yok. Fazlalık hepsini atıyorum. Ben şu anda Muğla Saklıkent'teyim. Bu gece burada kalıp ya belki yarın yola devam ederim. Belki de bir gece daha kalırım. Aslında kalma sebebim de şu. Antalya'ya doğru ilerliyorum. Şu tatilciler bir çekilsin. Ondan sonra da biraz daha rahatlasın diye trafik bekliyorum. O yüzden yavaş ilerliyorum.
Şimdi yarın cumartesi. Yarından itibaren artık yavaş yavaş çekilmeye başlarlar. Çünkü ben çok ters bir zamana denk geldim Ege bölgesinde. Yapacak bir şey yok artık. Neyse, en azından Antalya'yı belki biraz rahat gezerim. Biraz tatilciler çekilirse. Muğla'yı gezemedim o yüzden. Belki Antalya'yı gezerim tekrardan. Çay yaptım, oturuyorum, çay içiyorum. Oturdum, dünkü halimi düşünüyorum. Dün karıncalarla uğraşıyordum. Yatacak yer bakıyordum. Şimdi çadırımı kurdum, çayımı aldım, demledim, içiyorum. Kafam rahat yani, herhangi bir sıkıntı yok. Gürültü yapan, patırtı yapan yok. Saat 2'ye 3'e kadar orada vur patlasın, çal oynasın. Yani yatılmıyor, uyunmuyor. Zaten çadırla mücadele verdim. Bir de üstüne o gümbürtü, bir üstüne bir de karınca. Ya çok kötü bir gündü. <laughs>